Bu!
<laughs> Korktunuz mu?
<laughs> Korktunuz değil mi? Biz geldik arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Korkuttuk değil mi sizi?
<laughs>
<laughs>
Ben Onur.
Ben Alper.
<laughs> Biz uzun süredir veganız.
Ve veganlığın basit, sürdürülebilir ve ucuz olduğunu gösterebilmek için bu videoları çekiyoruz.
Evet, vegan yaşam pratiklerimizi sizinle paylaşıyoruz.
Bugün ne yapacağız Onur?
Bugün size omlet yapacağız. Biz bu formülü yeni yeni keşfettik.
Hemen malzemeleri sayalım size. Ve tarife geçelim. Buyurun. Evet, malzemeleri sayıyoruz. Mercimek unu, nohut unu, biraz zerdeçal, biraz karbonat, biraz tuz ve çok az damla damla limon. Limon kabartıyor ve bir bardak dolusu su. Suyu alabildiği kadar vereceğiz. Şimdi tarife geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi
<laughs> Hadi koy koy.
2,5 kaşık <laughs> nohut unu,
<laughs> Eli korkak alacak.
2,5 kaşık mercimek unu, biraz zerdeçal, biraz karbonat, biraz tuz ve üzerine biraz limon. Şimdi alabildiğimiz kadar su.
Su.
At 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 oğlum, at at. Biraz daha limon. Göreceksiniz.
<laughs> Nasıl kıvamı? Gösterelim.
Kıvamı yumurtaya benzedi. Omlet gibi oldu.
Hadi çırpalım biraz.
Çırp bakalım.
Tavamız kızdı. Şimdi döküyoruz.
Çok kızmış Onur.
<laughs>
<laughs>
Tabii siz yağ da kullanabilirsiniz. Biz yağsız beslendiğimiz için yağ kullanmadık.
Ve gördüğünüz gibi köpürdü.
<laughs>
Damla damla köpürdü.
Bunu böyle olmasını sağlayan ne Alper?
Karbonat acı.
<laughs>
<laughs> Karbonat ve limon. <laughs>
Dokusunu da zaten omlete benzemesini sağlayan da olur, değil mi yerken?
Evet. Tadı da böyle bunu kıyır kıyır yumurta tadı geliyor.
Evet, biz önceden sadece nohut unuyla yapıyorduk. Karbonat da konuyormuş meğer. <laughs> <laughs> Yeni keşfettik. <laughs> Bazen böyle oluyor.
Yani yumurta ile ilgili bir videomuz var. Daha önceden çekmiştik. İsterseniz onu da seyredebilirsiniz. Neden yumurta yemememiz gerektiğine dair.
Mutlaka seyredin. Asıl önemli olan mesele bu zaten. Sırrını ortaya çıkarıyorum Alper.
<laughs> Tamam.
<laughs> Siz görmeden o tabakla örttü azıcık. <laughs>
Üstünü düzgün çevirebilmek için bakın nasıl döndü.
Oo.
Oo. <laughs> Alt tarafı pişti. Şimdi çeviriyoruz. Yağsız olduğu için.
Of.
Of.
Ne yaptın Alper sen?
<laughs>
10 numara gözüküyor. <laughs> Bu tapona girer.
Omletimiz hazır olmak üzere. İsterseniz bunu biberli de yapabilirsiniz. Patatesli de yapabilirsiniz. <laughs>
<laughs>
Bilali bu.
Vegan Alper.
<laughs> Vegan bu. Vegan Alper. <laughs>
<laughs> Yine top sen.
Yine bende mi top?
<laughs> Evet, omlet senin işin.
Woohoo!
Oo.
Omletimiz hazır. Şimdi bir tane daha yapacağız. Patatesli. Sonra da afiyetle yiyeceğiz. Yım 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 yım.
Oo.
Bu ne arkadaşlar? Bu omlet.
Omlet.
<laughs>
Bir tadalım bakalım.
Tadalım bakalım, ağzımı su yaktı Onur ya. <laughs> Oo, üzerine böyle bir meze.
Meze. Güzel olmuş, eline sağlık.
Hı?
Benimki patatesli.
Benimki de sade.
Seninkinden bakayım.
Hı? <laughs> İçinden ceviz çıktı.
Omlete çok benzemiş tadı.
Değil mi?
Ben eskiden sevmezdim.
Çok benzemiş. Ha.
<laughs> O yüzden bu daha çok bu yemek Alper'in favorisi.
Benimki çok benzemiş. Evet, ben keşfettim.
Patatesli de patates ön plana çıkıyor biraz daha.
Bakayım bir.
Ben bunu sevdim. Ben buna 9 puan veriyorum.
Ben ne söylesem yalan olur. <laughs> 10 milyon be.
<laughs> Şu mezelerden de yersek. Fiyatını hiç bilmiyorum. Çok ucuz. <laughs>
<laughs> 35 kuruş. <laughs>
Arkadaşları sadece nohut unuyla da yapabilirsiniz. Ya da mercimek unuyla ya da yulaf unuyla.
Yani nohut unu, mercimek unu ve karbonat karışımı bana daha şey geldi böyle.
Tadı. Evet.
Tadı daha yumurtaya benzedi.
Evet.
Şuna bakın arkadaşlar.
<laughs> Bu mezeler ne Alper?
Daha önceden vermiştik bunların tariflerini.
Evet. Meze tarifimize bakabilirsiniz.
Bakabilirsiniz.
Acuka nohut mezesi.
Nohut mezesi.
<laughs> Vişne reçeli bile var.
<laughs>
<laughs> Neyse biz yemeğe devam ederken
Hoşça kalın. Vegan olun, vegan kalın.
Vegan olun, vegan kalın.